Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sevilen Türk kadın dizi oyuncumuz olan Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar geldi. Birce Akalay fanlarıyla keyifli paylaşımlarını yaptı. Görür görmez sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.